Motorizm kanalına hoş geldiniz. Bugün yine bir motor inceleme videosuyla karşınızdayız. Bugünkü konuğumuz Altai Ristretto yüz yirmi beş. Size biraz bu motordan bahsedeceğim. Ama ondan önce bir yirmi gündür falan video atamadım arkadaşlar. Uzun zamandır yapmam gereken bazı işler vardı. Onları halletmek zorunda kaldım. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Haftada bir video gelecek. O yüzden de yirmi gündür video atamadığım için mutlaka bu videoya bol bol like, yorum, bir şeyler atın arkadaşlar. Takip ederseniz de çok sevinirim. Yani, e, mümkün oldu elimden geldiğince sizlerin işine yara-, yarayabilecek motorları incelemeye çalışacağız. E, o yüzden de takip etmeyi unutmayın. Aynı zamanda, e, motor eğitim videoları da izlemek istiyorsanız diğer videolarıma bakabilirsiniz. Altai Ristretto yüz yirmi beş. Öncelikle motoru ben biraz kullandım. E, zaten onu birazdan vereceğim ekranlarda. E, izleyeceksiniz.
Altai Ristretto.
Motorda gördüğüm bazı artılar, bazı eksiler var. Onlardan bahsedeceğiz. Ama onlardan bahsetmeden önce şöyle motorun bir genel görüşüne bir bakalım. Ee, motorumuz nasıl bir şeymiş? Önce motorumuzu bir tanıtalım. Ondan sonra da diğer özelliklerine geçelim. Öncelikle malzeme kalitesinden bahsetmek istiyorum. Ee, arkadaşlar motorun malzeme kalitesi biraz kötü. Yani biraz kötü derken baya baya bir kötü. Şimdi arkadaşım bu motoru e, alalı da aşağı yukarı bir yıl oldu. E, bir yıl içerisinde şimdi motorun geldiği noktaları göstereceğim. Ondan önce mesela şöyle bir ayaklık yeri var. Gayet güzel bir şekilde açılıyor ayaklık. E, tatlı bir şekilde açılıyor ama yani şöyle buna baktığınız zaman aşırı derecede oynuyor. Yani kilolu birisi buraya bastığı zaman ayaklıkta olmasa bile ayaklığın bağlantı noktasını kırabilir gibi duruyor arkadaşlar. E, onun haricinde e, koltuk gayet iyi. Ön tarafa oturduğunuz zaman çok böyle rahatsız etmiyor ama biraz arkaya doğru kaydığınız zaman koltuk biraz e, çok aşırı sert. E, aynı zamanda amatörlerden de kaynaklı o sertlik oluyor. E, bayağı bir koltuk sizi uzun yolda yorabilir. Aynaları yuvarlak ve biraz geniş. E, aynalardan yana hiçbir sıkıntı yok. Arka tarafınızı çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz bu motorda. Ön tarafta L E D far ve burada uzun farlar var arkadaşlar. E, normal e, düz farları var motorun. E, bunlar komple L E D. E, farlar L E D. Lastiklerimiz on iki inç e, lastiklerimiz var. Şimdi arkadaş bunu aldığı gibi direkt lastiklerini değiştirdi. Alnası lastik taktı. O yüzden motorun e, yol kavrama kabiliyeti normalinden daha iyi. Yani orijinal üzerinde gelenden daha iyi. Bu arada motorun anahtarında kendisinde özel alarm var arkadaşlar. Ve uzaktan çalıştırma özelliği var. Yani bu elimdeki anahtarla motoru uzaktan çalıştırabiliyorsunuz, kilitleyebiliyorsunuz, alarmını aktif edebiliyorsunuz. Öyle bir özelliği var. O özelliği gayet güzel bir özellik arkadaşlar. Şimdi çoğu motorda olmayan ve benim mutlaka bunda dikkat ettiğim bir özellik daha var. Motorda dörtlülerin olması güzel bir özellik. Çoğu motorda bu yok. Yani e, trafikte mutlaka bu dörtlülerin olması gerekiyor. Motorun sol tarafında bir cep var. Buraya işte eşyalarınızı koyabilirsiniz. Ve aynı zamanda burada U S B girişi var. Yolda giderken telefonunuzu burada şarj edebilirsiniz. Büyük bir ihtimal iki nokta sıfır e, beyaz gözüküyor. Şimdi burada e, düğmemiz var. Çalıştırma, e, kontağı açma düğmemiz var. Burada sepeti açma e, düğmemiz var. Set. Buna bastığınız zaman arka koltuk açılıyor. E, motoru çalıştırma düğmesi, start düğmemiz burada. Diğerlerinin aksine yukarıdan aşağı değil de sağdan sola e, bunları getirebiliyorsunuz. Buradan e, start, aktif ya da kapat yapabiliyorsunuz. E, işte ön frene basılı tutup ondan sonra buna bastığınız zaman da motor zaten çalışıyor. Evet, şimdi gelelim ekran bölümüne. Şimdi ekran bölümünde kilometremiz var. Arkadaşlar sağ tarafta benzin göstergemiz var. Komple üzerinde e, devir saatimiz var. Aşağısında da kilometremiz var. Aynı zamanda motorda şöyle bir olay var sevgili dostlar. Şimdi benim arkadaşım motoru e, kullanırken bana dedi ki ya benim motor dedi yüz sekseni görüyor dedi. İlk başta dedim ki ya böyle bir şey olamaz. Nasıl dedim ya scooter yüz yirmi beşlik scooter yüz sekseni görüyor. Benim C B R yüz yirmi beş yüz kırkı zor görüyor yani. Ondan sonra bir baktık motora, e, göstergeyi kilometre cinsinden değil de mil cinsinden veriyor. Dolayısıyla bu motordan alıp da hani kullandığınızda şimdi kilometre değil de mil cinsinden gösterirse ilk aldığınızda lan baba benim motoru yüz sekseni görüyor bu neymiş lan abo falan filan demeyin. Yani kilometre cinsini aldığınız zaman yüz on yüz yirmilerde yani e, motor e, o civarlarda gidiyor. Ama e, G P S testini yapmadım. G P S'teki aralık nasıl onu bilmiyorum. Yani bir yıllık motorun size şimdi başına gelen bazı olaylardan bahsedeceğim. E, onu göstereyim size. Şimdi arkadaşım bana biraz yaklaşırsa size özellikle göstergenin, e, dijital göstergenin gelmiş olduğu e, durumu göstereceğim. Gel gel yaklaş biraz, problem değil. Şimdi bu dijital göstergemiz şöyle bastığın zaman içine göçüyor. Yani e, bu nasıl bir şekilde böyle olmuş? Yani nasıl bu şekilde kalite kötü? Bunu nasıl tutturmuşlar? Yani resmen komedi artık. Orada zaten şöyle bir olay var. Su aldığı zaman Motor geçmiş olsun. Artık elektrik tesisatı, gösterge paneli, bunların hepsi e, gitmiş olacak. Motorumuzun arka tarafında çift amortisör var arkadaşlar. Ön taraftan normal bir şekilde e, zaten hani amortisörler var ama amortisörler biraz sert. Çukura girdiğiniz zaman e, size o sertliğini bayağı bir gösteriyor yani.
Şöyle biraz engellerden kaçarken amortisörü biraz sert geldi bana arkadaşlar bu arada. Baya bir sert amortisör var motorda.
Paldır küldür gidiyorsunuz. Gidon tarafına gelince de düz yolda mesela bıraktığınızda gidonda herhangi bir çok bir oynama yok ama bozuk yerlerde e, kullandığınız zaman resmen içinize Azer Bülbül kaçmış gibi oluyorsunuz. Ya da bir e, mezdeke oynuyor tarzında size o sallantıyı gösteriyor.
Ha, şimdi yapmaya başladı baya. Ee, düz bir yolda mesela sorun, e, dümdüz bir yolda giderken bıraktığınızda sıkıntı olmuyor da ufak böyle engebeli yerde bıraktığınız zaman arkadaşlar gidon böyle çık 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 yapıyor. <laughs>
Motorda ciddi derecede bir titreşim var. Özellikle ilk kalkışta o titreşim kendini bayağı bir belli ediyor. Yani kalkarken hatta şöyle bir şey var. Motor öyle bir titriyor ki titrerken resmen altınızdan da motorun titrediğini hissediyorsunuz. Hani ellerinizle değil, hani e, olan vücudunuzda değil, resmen o totonuzu titretiyor yani. Orada bir ayran çalkalama söz konusu var.
Bakın ayna nasıl titriyor kalkarken arkadaşlar. Titreşimi göstereyim size. Şimdi aynaya bakın. Şimdi yavaşladım. Duyabiliyorsunuz o titreşimin şeyini. Yani uzun yolda sizi bayağı bir yoracak.
Yani titreşim bayağı bir var arkadaşlar. Yani o konuda sizi bayağı bir yorabilir. Ön fren disk, arka fren disk arkadaşlar. Çoğu motorda arka fren genelde kampan, kampan olur ama burada disk var. Yani frenleme kabiliyeti gayet iyi. Sadece arka fren bir tık e, hafif olmasına rağmen ön fren ciddi derecede motoru durduruyor.
Biraz hızlanalım. Frenlerini biraz test edelim. Arka fren sanki biraz e, yeteri kadar şey yapmıyor arkadaşlar. Ama ön fren bayağı anında durduruyor.
E, dolayısıyla da e, motorda aynı zamanda kombine fren sistemi var. Şimdi kombine fren sistemi nedir diye soracaklar olursa kısa bir özetleme yapayım. Arka freni sıktığınızda belli bir ölçüde ön freni, ön freni sıktığınızda belli bir ölçüde arka freni de e, devreye sokarak motorun e, sabit bir şekilde e, bozulmadan, e, yalpalamadan hızlı bir şekilde durmasını sağlıyor arkadaşlar. Frenleme sistemimiz gayet güzel çalışıyor. Motorun hızlanmasına gelince de e, motoru zaten aşağı yukarı dokuz beygir gücünde. O gücü hissedebiliyorsunuz. Motor ciddi derecede ani bir şekilde hızlanıyor. Tabii hızlanırken ciddi bir derecede titreşim sorunu var.
Çoğu yüz yirmi beşliklere göre bayağı güçlü. Şimdi mesela yavaşlıyorum. Bir anda gazı yükletiyorum.
Yani bir anda hızlanıyor yani motor. Yani geç devirlenme vesaire olmuyor.
Dönüşler ve virajlarda motor gayet güzel bir şekilde yatıyor sevgili dostlar. Motoru yatırdığınızda herhangi bir e, aerodinamik e, etkisinden kaynaklı bir e, kayıp görmüyorsunuz. Lastikler de tabii iyi olduğu zaman da e, bayağı bir yatırdım ben. Sağlı şekilde, sollu şekilde motoru yatırdım, dönüşler yaptım. Hiç stabilitesini bozmadan dönüşleri gayet güzel bir şekilde yaptı.
Şöyle biraz daha yatırıyorum motoru. Şöyle yatarak gidiyorum. Bir manevralarını çizelim bakalım motorun. Manevralarından yana sıkıntı var mı? Ee, gazı bıraktığınız zaman motor çekmiyor. <laughs> O özelliği güzel arkadaşlar. Gazdan yana bir sıkıntı yok. Motor eğimlere güzel geliyor. Yani e, istediğiniz gibi kolay bir şekilde yatırıp böyle dön- döndürebiliyorsunuz.
Motor bu arada arkadaşlar hava soğutmalı, e, enjeksiyonlu, e, onun haricinde deposu beş litre, bayağı bir yakıt cimrisi bir motor. Yani e, yüz kil-, yüz kilometrede ortalama yakacağı en fazla maksimum iki litre. Tabii üzerinde kendisiyle birlikte gelen çantası da var bu arada. Hani ekstra alınmıyor. Üzerinde kendisiyle birlikte geliyor. Motordan yana bir sıkıntı yok. Zaten Honda'nın bloğunu kullanıyor sevgili dostlar. Ee, şimdi o Altai Türk malı ama blok olarak Honda'nın bloğunu kullanıyor. Tabii tam olarak şimdi hangi blokta nasıl bir yapıda orasını tam bilmiyoruz ama hani motorun mekaniksel olarak öyle bir sıkıntısı yok. Yani şimdi uzun yola gidebilir miyim, beni yarı yolda bırakır mı sorularını soracak olursanız gidebilirsiniz. Motorun yağını, suyunu değiştirdikten sonra, bakımını yaptıktan sonra hani korkmayın, gidin, problem yok. Ama bunlarda şöyle bir olay var. Şimdi bunlar direkt e, vitesli motorlardaki gibi çark arasındaki şey zincir olmadığı için dişlerdeki arkadaşlar. Dolayısıyla varyatör var ve kayışla bunu dö- döndürüyor. Motoru uzun süre sıkıştırırsanız o kayışın da e, uzun yolda sürekli sıkışık bir şekilde tapakaz tabiriyle giderseniz kayışta kopmalar olabilir. Yolda bu şekilde kalabilirsiniz. Onun haricinde yani sizi yarı yolda bırakacak bir motor değil. Hani demek istediğim de oydu. Hani malzeme kalitesi kötü olabilir. Hani etrafındaki malzeme kalitesi kötü olabilir ama motor blok olarak gayet güzel. Yani o konuda güven veriyor yani. Onu size anlatmış olayım. Şimdi hani bu motoru ben inceledim ama hani alınır mı kısmına gelince size şu tavsiyede bulunabilirim bu arada. Hani ilk motorunuzsa e, tecrübe kazanmak istiyorsanız aslında tam tecrübe motoru diyebilirim. Yani alın, kullanın, binin, tecrübenizi e, sağlayın yani. Bu motorla şöyle bir aşağı yukarı bir beş bin on bin kilometre yapın. Ondan sonra zaten hani seviye yükseltmek istediğiniz zaman yüksek seviyelere geçersiniz. Yani başlangıç motoru olur mu? Scooter tarzı e, motor düşünenler için gayet de olur. Ama dediğim gibi hani bu motoru alırken de e, size anlattığım artıları ve eksilerini bilerek almanız sizin e, faydanıza olur sevgili dostlar. Arkadaşımın motoru da sattık. Onun da haberini vereyim size. Yani eğer hoşunuza gittiyse İstanbul Avrupa yakasında fark etmez. Gerçi Anadolu yakasında olanlar da olur. Ee, orada oturup motoru görmek isteyen, incelemek isteyenler varsa da e, arkadaşımla iletişime geçebilirler. E, ben zaten açıklamalar kısmına kendi Instagram kanalımı koyuyorum arkadaşlar, linkini. Oradan bana ulaşıp bilgi alabilirsiniz. Evet sevgili dostlar, bir motor incelememizin daha sonuna geldik. Merak ettiğiniz sorular olursa onları e, yorumlar kısmına sorabilirsiniz arkadaşlar. Onun haricinde takip etmeyi ve like atmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.